Bazı olaylar vardır, tek başına bakıldığında anlamlı değildir. Bir uçak düşer, bir gemi vurulur, bir sınırda çatışma artar, haber olur, geçer. Ama ben olaylara öyle bakmam. Ben ne olduya değil, ne zaman olduya bakarım. Çünkü devletlere verilen mesajlar içerikten çok zamanlama ile verilir. Ve son dönemde Türkiye'nin etrafında yaşananlara baktığımda içime oturan bir his var. Bir şeyler aynı anda olmaya başladı. Bu his ilk kez askeri bir kargo uçağının Gürcistan sınırına yakın bir hatta düştüğü gün geldi. Resmi açıklamalar yapıldı, teknik detaylar konuşuldu. Ama o uçak sıradan bir uçak değildi. O insanlar sıradan yolcular değildi. Ve o coğrafya hata payının en az affedildiği yerlerden biriydi. O gün kendime şunu sordum. Neden şimdi? Bu soru cevapsız kaldı ama dosya zihnimde açıldı. Ardından deniz konuşmaya başladı. Karadeniz, Türkiye için sadece bir deniz değil, bir denge alanı. Bir tarafında Rusya, bir tarafında Ukrayna Savaşı, diğer tarafında NATO dengesi ve tam bu hatta Türkiye'ye bağlantılı gemiler hedef almaya başladı. Kimi açık denizde zarar gördü, kimi Ukrayna limanlarında vuruldu. Savaşın yan etkisi dendi. Olabilir ama savaşın yan etkileri genelde rastgele olur. Burada rastgelelik hissi yoktu. Burada bir hatırlatma vardı sanki. Karadeniz'de ne zaman bir şey olsa Ankara'ya bakılır. Çünkü bu denizin kilidi Türkiye'dedir. Bu sırada güneyde başka bir hareketlilik vardı. Suriye'nin kuzeyi. Yıllardır farklı isimlerle, farklı yüzlerle devam eden ama özü değişmeyen bir yapılanma. Türkiye için bu yeni bir tehdit değil ama giderek derinleşen bir tehdit. Sadece silahlı bir yapı değil, kalıcı olmaya çalışan bir düzen. Harita üzerinde küçük görünen ama uzun vadede sınır güvenliğini, iç dengeyi ve bölgesel politikayı etkileyen bir baskı. Ve bu baskı artarken Türkiye'nin etrafındaki askeri ve siyasi trafikte hızlanıyordu. Tam bu noktada hava tekrar devreye girdi. Bu kez sessizce. İnsansız hava araçları, radarlara giren, kimliği açıkça söylenmeyen, bazı tanımlanamayan denilen uçan gözler. İHA dediğiniz şey saldırmaz önce. İHA bakar, dinler, ölçer ve bazıları düşürüldü. Resmi dil yine temkinliydi ama sahadaki herkes şunu bilir. Bu tür araçlar merak için uçmaz. Bu izlenme hissidir. Birilerinin seni harita üzerinde yeniden çizdiğinin işaretidir. Bu tabloya bir de Doğu Akdeniz'i ekle. Yunanistan ve İsrail arasında derinleşen işbirlikleri, enerji hatları, askeri anlaşmalar, Türkiye'nin dışarıda bırakıldığı ya da kenarda izlenmek zorunda kaldığı bir denklem.
Kimse sana karşı demiyor ama herkes kendi oyununu kurarken seni o oyunun dışında tutmaya çalışıyor. Bu da bir mesajdır. Sessiz ama nettir. Şimdi geri çekilip hepsine birden bakıyorum. Aynı zaman diliminde gökyüzünde kayıplar, denizde saldırılar, güneyde artan baskı, kuzeyde gerilim, hava sahasında izleme faaliyetleri. Bunların hepsinin aynı anda olması benim için tesadüf kelimesini zayıflatıyor. Bu bir savaş ilanı değil, bu bir saldırı da değil ama bu bir yoklama. Birileri bir yerlerden küçük küçük düğmelere dokunuyor. Büyük kırmızı düğmeye basmadan önce sistemin nasıl tepki vereceğini ölçüyor. Burada tek bir ülke ismi söylemek kolay olurdu ama gerçek hayatta işler öyle yürümez. Bu tür baskılar genelde tek merkezden gelmez. Çıkarları çakışan, Türkiye'nin hareket alanından rahatsız olan farklı aktörlerin oluşturduğu bir ortamdan çıkar. Kimisi denizde yoklar, kimisi havadan izler, kimisi güneyden sıkıştırır, kimi kuzeyden sıkıştırır. Mesaj aynı mesajdır. Her yerde bu kadar aktif olma. Peki Türkiye ne yapıyor? Bağırmıyor, suçlamıyor, kameralar önünde tehdit savurmuyor. Ama savunmasını sıkılaştırıyor, hava sahasını kapatıyor, hazırlığını arttırıyor. Ben bu yaşananlara bakınca şunu görüyorum. Türkiye şu anda açık bir savaşın içinde değil ama soğuk bir savaşın içinde. Şunu asla unutmayın ki bu tür dönemlerde cevap hemen gelmez. Önce herkes susar. Önce herkes rolünü oynar. Sonra tablo netleşir. Şu an yaşadığımız şey tam olarak bu sessiz ama yoğun bir geçiş dönemi. Şunu fark etmek gerekiyor. Türkiye uzun süredir sadece kendi sınırlarını savunan bir ülke gibi davranmıyor. Denizden havaya, enerjiden güvenliğe kadar her alanda ben buradayım diyor. Bu cümle yüksek sesle söylenmese bile sahadaki varlığı söyleniyor. İşte bazı aktörleri asıl rahatsız eden şey de bu. Çünkü düzen dediğin şey herkes yerinde durduğunda çalışır. Bir yerinden oynadığında sistem alarm verir. Karadeniz'de olan biteni bu yüzden tek başına okumak mümkün değil. Orası sadece iki ülkenin savaştığı bir alan değil. Küresel dengenin en kırılgan fay hatlarından biri. Türkiye burada kilit ülke. Boğazları kontrol eden, geçişi düzenleyen, dengeyi tutan taraf. Böyle bir yerde Türkiye'ye ait ya da Türkiye bağlantılı unsurların zarar görmesi sadece yan hasar olarak açıklanamaz. O hasar bir sınır ihlali değil, belki ama bir sınır hatırlatmasıdır. Bu denizde dikkatli ol demenin başka bir yolu. Aynı durum gökyüzü için de geçerli. Modern çağda hava sahası sadece fiziksel bir alan değil, elektronik, dijital ve psikolojik bir alan. Bir İHA'nın radara girmesi, bir uçağın sinyal kaybetmesi, bir uçuşun planlanmadan sapması, bunların hepsi tek tek teknik nedenlerle açıklanabilir. Ama hepsi aynı anda yaşandığında artık teknik olmaktan çıkar, iklim olur, güvenlik iklimi, baskı iklimi.
Güneydeki tablo ise bu iklimin en uzun vadeli parçası. Orada olan biten bir günde sonuç verecek şeyler değil. Ama orada atılan her adım Türkiye'nin gelecekteki manevra alanını daraltmak için atılıyor. Sınırın hemen ötesinde kalıcılaşmaya çalışan yapıların amacı bugün saldırmak değil, bugün tutunmak, yarın pazarlık konusu olmak ve bu askeri bir mesele olduğu kadar siyasi bir hesap. O yüzden bu başlıkta atılan her küçük adım Ankara'da büyük dikkatle izlenir. Doğu Akdeniz'de kurulan yeni denklemler bu tablonun parçası. Kimse çıkıp Türkiye'yi dışlıyoruz demiyor. Ama masalar kuruluyor, haritalar çiziliyor, anlaşmalar imzalanıyor ve Türkiye o masaya davet edilmiyor ya da sonradan haberdar oluyor. Bu da doğrudan bir tehdit değil belki ama stratejik bir mesaj. Oyunu biz kuruyoruz. Böyle zamanlarda devletler silah kullanmaz, zaman kullanır. Bugün güneyde yaşanan veya Akdeniz'de yaşanan durumlar bir zaman daraltması, yani bir şeyin hazırlığı. Bu hazırlık bittiği zaman neler göreceğimizi az çok tahmin edebiliyorsunuz. Şu an etrafımız zaten çevrilmiş bir durumda. Tabloya farklı bir açıdan bakmanızı istiyorum. Çünkü haritayı açıp sadece tek bir cepheye bakarsan gerilim dersin. Ama haritaya bir bütün olarak baktığında hissettiğin şey gerilim değil, çevrelenmişliktir. Bugün Türkiye'nin etrafında olup biten klasik bir diplomatik baskıyı çoktan aşmış durumda. Kuzeyde Karadeniz hattı gergin, doğuda kırılgan sınırlar ve kontrol edilmesi zor coğrafyalar var. Güneyde yıllardır biriken, şekil değiştirerek kalıcılaşmaya çalışan bir tehdit duruyor. Batıda ise askeri ve siyasi ilişkileri hızlanıyor. Bu tabloyu tek tek okursan zor bir dönem dersin. Ama hepsini aynı anda okuduğunda insanın aklına tek bir soru geliyor. Bu bir kuşatma mı? Şunu açık söylemek gerekiyor. Kimse bugün çıkıp yarın savaş olacak demiyor. Zaten modern dünyada savaşlar artık böyle başlamıyor. Önce psikolojik zemin hazırlanıyor. Önce kamuoyu yoruluyor. Önce devletin refleksleri ölçülüyor. Sonra küçük krizler normalleştiriliyor. Uçak düşüyor. Gemi vuruluyor. Riskli bölgeler artıyor. Hava sahasında yabancı İHA'lar veya insansız hava araçları çoğalıyor. Artık devir bu devir. Bu alarm hali tesadüf değil. Çünkü Türkiye uzun süredir denge bozan bir aktör. Kimi yerde dengeyi koruyor, kimi yerde dengeleri değiştiriyor. Ve bu durum mevcut düzenle rahat edenleri rahatsız ediyor. Rahatsız olanlar doğrudan saldırmaz çünkü doğrudan saldırının bedeli ağır olur. Bunun yerine çevreler sıkıştırır, nefes alanlarını daraltır. Her an her şey olabilir hissini diri tutar. İşte bu his tehlikelidir. Çünkü bu his toplumu da devleti de yorar. Sürekli tetikte olmak, sürekli olasılık düşünmek, sürekli bir şey olacak mı sorusuyla yaşamak, bu da modern savaşın bir parçasıdır. Silah patlamadan önce zihin yorulur, ekonomi baskı altına girer, diplomasi zorlaşır, askeri kararlar daha dar bir alanda alınır. Bugün Türkiye'nin etrafına baktığımda şunu görüyorum. Kimse tek başına düğmeye basmak istemiyor ama herkes basılmış gibi bir atmosfer oluşturmak istiyor. Çünkü onlar da çok iyi biliyor bunu.
Bu atmosferde yapılacak her hamle daha pahalıya mal olur. O atmosferde atılan her adım daha dikkatli atılır. O atmosferde ülke içindeki tartışmalar bile daha keskin hale gelir. Ve işin en kritik noktası şu. Tarihte birçok savaş, savaş başlasın denilerek başlamadı. Bir gün insanlar uyandığında zaten başlamıştı. Öncesinde sadece küçük işaretler vardı. Bu da olur mu canım denilen şeyler vardı. Geriye dönüp bakıldığında ise herkes aynı cümleyi kurdu. Aslında işaretler her zaman oradaydı. Ben bugün o işaretlerin biriktiğini görüyorum. Henüz silahlar konuşmuyor olabilir ama haritalar konuşuyor. Zamanlama konuşuyor. Sessizlik konuşuyor. Ve bu sessizlik fırtına öncesi büyük bir sessizlik. Beni dinleyip beni takip ettiğiniz için Allah sizden razı olsun arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi daha önce takip edip de takibi bırakan arkadaşlar, Hop Dedik kanalı geri döndü. İki yılın ardından sonra tekrar kanalımız aktif hale geldi. Hoşça kalın.